Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, altıncı sınıf Fen Bilgisi ikinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Ee, videoya başlamadan önce e, durdur çöz sorularından bahsedeceğim. Bazı sayfalarda karşınıza durdur çöz e, kısımları gelebilir. Buraları mesela videoyu durdurup kendiniz e, çözebilirsiniz. Yani kendinizi deneme anlamında e, çok güzel sayfalar. Buraları kullanın derim. Bu arada altıncı sınıflarla alakalı çok yorum alıyoruz arkadaşlar. Lütfen altıncı sınıf derslerine yönelik de içerik paylaşımını arttırın diye. Elimizden geldiğince arttırmaya çalışacağız. Bunun da hatırlatmasını yapayım. Dilerseniz hemen başlayalım arkadaşlar. İlk e, sorumuz ya da ilk sayfamız her zaman olduğu gibi doğru yanlış sayfası. Sınavların olmazsa olmazlarından bir tanesi. E, diyor ki arkadaşlar, yoğunluk saf maddeler için ortak özelliktir. Arkadaşlar şunu biliyoruz. Yoğunluk diğer bir adı neydi bunun? Öz kütleydi değil mi? Her maddenin kendi öz kütlesi, kendi yoğunluğu vardı. Yani e, maddeye özgü bir şey. Yani şöyle düşünmemiz lazım. Ayırt edici bir özellik. Ortak özellik deyince aklımıza neler gelecek? Her maddenin kütlesi vardır. Her maddenin belli bir hacmi vardır değil mi? Bunlar mesela ortak özelliklerdir. Ama yoğunluk dersek, yani öz kütle dersek ayırt edici bir özellik olmuş olur. Bu sebeple bu ifade yanlış. Yani yoğunluk saf maddeler için ortak özellik değil, ayırt edici özelliktir arkadaşlar. Ayırt edici özellik. Mesela suyun yoğunluğu bir olarak alınıyor değil mi? Ya da zeytinyağının yoğunluğu işte sıfır virgül yetmiş sekiz olarak alınıyor gibi. Böyle ya da alkolün farklı farklı değerler var bakın. Bu sebeple her maddenin kendi içinde bir öz kütlesi, bir yoğunluğu vardır. Hatta su içerisine mesela bıraktığımız bazı cisimler suyun içerisinde batarken bazıları yüzüyor. Neyle alakalı bu? Tabii ki yoğunlukla alakalı arkadaşlar. Veya su ve zeytinyağı örneğini yapmış olabilirsiniz. Hemen onu da mesela şurada göstermeye çalışayım. E, hatırlayın, su aşağıda kalmış oluyor, yağ da yukarıda kalmış oluyor. Bu deneyi yapmayan yoktur. E, bu da yine e, suyun yoğunluğunun e, yağın yoğunluğundan daha fazla olmasıyla alakalı. Su daha yoğun olduğu için dibe batmış oluyor. Yani aşağıda kalmış oluyor bardak içerisinde. Şimdi diğeri, bir madde hal değiştirdiğinde hacmi değişir. Arkadaşlar şunu biliyor muyuz? Mesela maddelerin üç tane fiziksel hali vardı. Katı, sıvı ve gaz hali. En yakın, yani taneciklerin birbirine en yakın olduğu fiziksel hal hangisi? Katı hali. Eridiğinde ne oluyor? Tanecikler birbirinden uzaklaşıyor. Mesela katı halinde tanecikler birbirine bu kadar yakın, mesela sık diyelim. Ama sıvı hale geçtiğinde tanecikler birbirinden biraz uzaklaşıyor. Gaz hale geçtiğinde ise tanecikler birbirinden iyice uzaklaşıyor. Görüldüğü üzere o zaman madde hal değiştirdiğinde hacmi değişiyor. Mesela katıdan sıvıya ya da sıvıdan gaza geçtiğinde hacim artıyor. Bu tarafa doğru giderse.
Hacim artar. Ama gazdan sıvıya, sıvıdan da katıya doğru giderse arkadaşlar ne oluyor? Hacim azalır dememiz gerekiyor. Yani gaz halindeki tanecikler birbirine doğru yaklaşacakları için sıvı hale, e, yine ne oluyor? Sıvı halden de eğer e, tanecikler birbirine yaklaşmaya devam ederse katı hale geçiyorlar. Bu sebeple bu ifademiz doğru. Ses kaynağının değişmesi sesin süratini etkiler mi arkadaşlar? Sesin sürati nelere bağlıdır? Maddenin yoğunluğuna, yani ortamın yoğunluğuna bağlıdır. Sesin yayıldığı ortam yoğunluğuna bağlıdır. Ortam yoğunluğu. Buna mesela ne diyebiliriz? İşte mesela en hızlı ses nerede iletilir? Katı ortamlarda. Sonra sıvı ortamlarda, en yavaş da gaz ortamlarda iletilmiş oluyor. Bu üç farklı fiziksel halde. Zaten boşlukta ses iletilmez. Bunu da arkadaşlar belirtelim. E, ses kaynağının değişmesi, yani flütten çıkan ses ya da darbukadan çıkan ses. Fark eden bir şey var mı? Ses odanın içerisinde yayılıyor. Nerede yayılıyor? Gaz ortamda yayılıyor. Bu sebeple ses aynı süratle hareket etmiş olacak. Ses kaynağının değişmesi bu sebeple sesin süratini etkilemez diyoruz. Bu ifade yanlış. Tüm besinlerin kimyasal sindirimi kalın bağırsakta tamamlanır. Sesle alakalı e, sorular vermişti. Şimdi de hatırlayalım, sistemlerle alakalı, vücudumuzdaki sistemlerle alakalı sorulardan bir hatırlatma yapalım dedik. Tüm besinlerin kimyasal sindirimi kalın bağırsakta tamamlanır demiş. Arkadaşlar hayır, çünkü kimyasal sindirim dediğimiz olay ağızda başlıyor. Tükürük sıvısıyla mesela karbonhidratların sindirimi, midede proteinlerin kimyasal sindirimi gerçekleşiyor. E, aynı zamanda ne oluyor? Farklı enzimler de vücudumuzdan, işte mesela safra kesesinden, pankreastan gelen enzimlerle yine orada da e, sindirime uğramış oluyor e, yediğimiz besinler. Ama en son sindirim, yani en son kimyasal sindirim nerede gerçekleşir? İnce bağırsakta gerçekleşir arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. E, kalın bağırsakta ne oluyor? Kalın bağırsak dediğimiz olay, yani organda e, emilim olayı gerçekleşiyor. Neyin emilimi hocam? İşte su ve vitaminlerin. Yine e, mineral de ekleyebiliriz bunu. Su, vitamin ve minerallerin vücuttan atılmadan önce son bir kez hop durun siz e, vücudumuz açısından faydalısınız diye bunlar geri emilimi sağlanıyor vücut açısından. E, ama kimyasal sindirim nerede tamamlanıyor? İnce bağırsakta. Bu ifade de yanlış bir ifade. Düzeltisini hemen yaptık. Küresel ısınma sera etkisine neden olan gazların artması sonucu oluşur. Evet, küresel ısınma dediğimiz olay şu an çağımızın gerçekten bir sorunu arkadaşlar. Sera etkisine yol açan mesela gazlar vardır. Bu gazlar nelerdir? İşte fosil yakıtlardır mesela. Herkes biliyordur fosil yakıtları. İşte kömür, değil mi? Doğal gaz, Gibi bunu çoğaltabiliriz. Bu tür yakıtlar küresel ısınmaya yol açıyor ya da hızlandırıyor diyoruz arkadaşlar. Cevabımız doğru. Ve son sorumuza geldik bu sayfada. Böbrek arkadaşlar kanı süzerek üretraya aktarır. Böbrek hemen hatırlatalım, boşaltım sistemi organlarından bir tanesidir. Boşaltım sistemine aittir. Peki neler var? Mesela boşaltım sistemini görüyorsunuz burada. Böbrekler var. Sonra böbreklere bağlı olan idrar kesesine doğru giden şurada bir ne var arkadaşlar? Böyle bir e, nasıl diyeyim, kanal gibi, boru gibi bir şey var. Buna üreter diyoruz. Üreter. Şurada idrar kesesi var. İdrar kesesi. Yani bunun diğer adı mesane olarak da geçiyor arkadaşlar. Kitaplarda mesane. Şuradan da idrarın vücut dışına atıldığı yere de üretra adını vermiş oluyoruz. Şimdi böbreklerde idrar üretildi arkadaşlar. Bakın üretildi. Buradaki üretere aklınıza buradan getirebilirsiniz. Üretildi. Nereye verdi? Üretere verdi. Yani böbrekte üretilen kan üreterle idrar kesesine taşınmış oldu. O zaman cümlemizi okuyalım. Böbrek kanı süzerek üretraya aktarır demiş. Hayır, üretere aktarır. Bu ikisi en çok karıştırılan kelimeler. Yani üreterle üretra kavramlarını sık sık karıştırıyorsunuz. Aman dikkat edin. Ee, üretraya değil nereye verecek? Üretere aktarır. Bu sebeple bu ifade de yanlış olmuş oluyor. Doğru olan üreter olacaktı. Evet, ilk sayfamızı tamamladık. Hemen devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şimdi e, bir çoktan seçmeli e, sayfamız. Bunu isterseniz kendiniz durdurup çözebilirsiniz. E, bu sırada zaten e, biz de hemen e, videoyu anlatmaya başlayacağız. Cevabınızı bizimle karşılaştırabilirsiniz. Evin salonundayken yan daireden gelen müzik sesinin kulağımıza ulaşıncaya kadar sırasıyla iletildiği ortamlar aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Evet, şimdi bazen oluyor, evlerimizde oturuyoruz mesela sakin sakin ama yan daireden bir gürültü geliyor ya da bir ses geliyor. Mesela biz salonumuzda otururken yan dairede yüksek sesle müzik dinleyen biri ne oluyor? Burada onun oluşturduğu müzik sesinin bu dalgaları, ses çünkü dalgalar halinde yayılıyor. Önce bakın kendi odasındaki gaz ortamda yayılıyor. Sonra arada bir duvar var, engel var. Bu duvarın içinden de geçebiliyor. Katı maddelerden geçebiliyor çünkü ses. Tekrardan bizim odamızın içerisinde gaz ortamda yayılarak kulağımıza kadar ulaşmış oluyor. O zaman bu yayılma işlemine dikkat edin. Önce gaz ortamda yayıldı, sonra katı ortamda yayıldı ve tekrar gaz ortamda yayılarak kulağımıza kadar ulaşmış oldu. Yani cevabımız gaz, katı gaz şeklinde C seçeneği oluyor. Tahmin ediyorum e, videoyu izleyen tüm öğrenciler doğru cevap verdiler. Çünkü soru çok da zor bir soru değildi arkadaşlar. Dedikten sonra hemen Devam edelim. İşte durdur çöz. Buyur bakalım. Sıra sende. Hemen videoyu durduruyorsun ve çözmeye başlıyorsun. Cevabımızı kontrol ediyoruz. Evet arkadaşlar, aşağıdaki araçların belirtilen sürelerde aldıkları yollar verilmiştir. Şimdi dikkat edelim. Sürati nasıl hesaplıyorduk? Şöyle bir üçgenimiz vardı bizim. Hatırlayın bakalım. Bu üçgeni de hatırlatalım size. Üçgenimizi hatırlayın. X alınan yolu veriyordu bize. X alınan yol. Burada V dediğimiz bir şey vardı. Sürati veriyordu. Sürat. Bir de T dediğimiz bir şey vardı. Bu da time'dan geliyor İngilizce. Zaman. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben yol ve zamanı biliyorsam, yolu ve zamanı biliyorum. X ve T. Neyi bulabilirim? V'yi bulabilirim. Hemen şurada kapatıyorum bakın V'yi. Yolu zamana bölerek arkadaşlar, şurada bölü işareti var. Farklı bir renkle gösterelim. Şurada bakın bölü işareti var. Yolu zamana bölerek neyi bulabilirim? Sürati bulabilirim. O zaman hızlı bir şekilde hemen yol verilmiş, zaman verilmiş, bu araçların süratlerini bulabilir miyim? yüz elli bölü on, on beş metre bölü saniye. Y'ye bakıyorum. iki yüz kırk bölü on altı. Önce ikiye bölsem yüz yirmi. yüz yirmi bölü bunu da ikiye böleceğim için sadeleştirme yapıyorum bakın. iki ile sadeleştirdiğimde bunu yüz yirmi olarak buluyorum. Bunu da iki ile sadeleştirirsem sekiz olarak buluyorum. yüz yirmiyi sekize böldüğümde de yine on beş buldum. on beş metre bölü saniye. Z aracına bakıyorum. Beyaz renkli araç. Bunu da yine bakın yol bölü zaman yaparsak üç yüz yirmi bölü yirmiden sıfırlar da sadeleşebilir burada. otuz iki bölü ikiden burada on altı metre bölü saniye geliyor arkadaşlar. Bakın diğerlerinden farklı çıktı. Şimdi araçların süratlerini bulduk mu? Bulduk. Sıkıntı yok. Hemen devam edelim o zaman. Araçlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Altı çizili olarak verilenlere çok dikkat ediyoruz. E, çünkü öğrenciler genellikle doğru diye okuyor bunu. Sonradan aa tüh ya ben onu görmemişim olmasın. Aman dikkat. A seçeneğinde Z aracı X aracından daha süratlidir. Hemen bakalım. Zaten en süratli giden Z aracı değil mi? Hızlarını karşılaştıralım. Z aracı on altı ile gidiyor. X ve Y ikisinin de eşit olduğu için bunları birbirine eşit olarak verebiliriz. Z aracı X'ten daha süratli mi? Evet, daha süratli. X ve Y araçlarının süratleri birbirine eşit mi? Çok güzel, birbirine eşit zaten. on beş on beş bulmuştuk. Birim zamanda Z aracı Y aracından daha fazla yol alır. Şimdi sürati daha fazla olan araç, mesela bir saat boyunca bunlar yol aldı. Tabii ki Z aracı daha süratli e, hareket ettiği için ne olacak? Daha fazla yol gidecek. Birim zamanda o zaman Z aracı hem Y'den hem de X aracından daha fazla yol alacak. Doğru. En süratli giden araç X aracıdır. Hayır arkadaşlar. En süratli giden araç burada Z aracıdır dememiz gerekiyordu. Yine tahmin ediyorum tüm öğrencilerimiz soruya cevap e, olarak doğru, yani D şıkkını vermişlerdir diyorum e, ve D cevabını veren arkadaşları da tebrik ediyorum. Cümlelerdeki boşlukları uygun kavramlarla tamamlayınız demiş. Bizler de tamamlamaya çalışalım hemen.
Ses bilimi nokta nokta olarak adlandırılır. Arkadaşlar ses biliminin akustik olduğunu biliyoruz değil mi? Evet, akustik. Hatta ne derler ya, bu caminin akustiği çok iyiymiş ya da bu binanın, tiyatro salonlarına gidiyoruz, sinema salonlarına gidiyoruz. Ses sisteminin çok iyi olması lazım ya da e, sesin aktarılması arkalarda, arka sıralarda oturanlar, duranlar için sesin e, en başta oluştu diyelim. Mesela imam e, cemaatin önüne geçti, caminin en uç kısmına geçti. E, bir şeyler okumaya başladı, ayet okuyor diyelim ya da namazı kıldırıyor diyelim. Bu arka sıralarda oturan kişilerin ya da arka, arka sıralardaki cemaatin bu sesi çok iyi, net bir şekilde duyabilmesi gerekiyor. Ona göre o caminin ya da o binanın inşa edilmesi gerekiyor. İşte buna da caminin akustiği olarak adlandırıyoruz. Yani sesin güzel, çok net bir şekilde yayılmasını sağlayan çalışmalar, mühendislik çalışmaları yapılıyor. Yaralanmalarda pıhtılaşmayı arkadaşlar ne sağlar? Kan pulcukları sağlar. Evet, kan pulcukları sayesinde. Şimdi kan pulcukları yeterli değilse ne oluyor? Kan durmuyor arkadaşlar. Sürekli akıyor. Bu da kan kaybına sebep olabilir. Eğer kan pulcukları ile alakalı bir sıkıntı varsa zaten doktor bu yönde uyarır aileleri de çocukları da çok fazla mesela böyle tehlikeli oyunlar oynamamasını önerir doktorlar. Çünkü yaralanma durumunda acil müdahale edilmezse kan kaybından yani kişi hayatını kaybedebilir. Bir de arkadaşlar kan grupları ile alakalı mesela onu da hatırlatayım. Al yuvarlar vardı. Evet, al yuvarlar. Bir de ak yuvarlar vardı. Şimdi al yuvarlar arkadaşlar adı üstünde bakın kırmızı kan hücreleri. Ak yuvarlar da beyaz kan hücreleri. E, al yuvarlar arkadaşlar e, hücrelerimize besin ve oksijen taşıyor. Böyle bir görevi var. Ak yuvarlar ise savunma görevini üstleniyor vücudumuzda. Yani mikroplara karşı mikroplara karşı savunma görevini üstleniyor. Yani şu an mesela e, dünyanın e, gerçekten uğraştığı salgınla e, şu an Covid var biliyorsunuz. Bu Covid'deki o e, mikroplarla savaşan akyuvar hücrelerimiz aslında bizim, değil mi? Buradaki akyuvarlarımız ne kadar sayıca fazlaysa ya da ne kadar güçlüyse e, veya o mikrobu tanıyorsa ona göre hastalığı daha hafif atlatabiliyoruz. Eğer e, akyuvarları tabii sıkıntılı ya da sayıca azsa ya da bağışıklık kazanmamış kişilerde e, hastalığı biraz daha ağır atlatabiliyorlar. Bunu da hemen söylemiş olalım. Al yuvar ve ak yuvarı da hatırlatalım. Su ve yağ gibi akışkan maddeler arkadaşlar, bunlar akışkan maddedir. Su ve yağ bunlar sıvı halde oldukları için akışkandır. Sıvılar ve gazlar akma özelliğinden dolayı, yani bu, e, bir yere bırakın onları, akar, dağılır etrafa. Bunlar öteleme hareketi yapabilirler.
Evet, öteleme hareketi yapabilirler. Yani bir tanecik diğerini öteleyerek o hareketi sağlamış oluyor. Evet, bunu da bulduk. Ses bir arkadaşlar enerji türüdür. Evet. Ses sayesinde mesela ne olabilir? Böbrek taşları kırılabilir. Evet, böbrek taşları kırılabilir. Daha başka mesela ne olabilir? Sesin enerji türü olduğunu gösteren e, böyle sopranolar vardır. Ses sanatçıları. Önlerinde duran bardağı böyle çığlık attıklarında, çığlık gönderdiklerinde ne oluyor? Böyle bağırarak o bardağı tuzla buz edebilirler, kırabilirler. Evet, bu şekilde yazdık. Kuvvetin büyüklüğünü dinamometre ile ölçebiliriz. Dinamometre ile ölçebiliriz. Kuvvet e, ölçen alettir bu. E, peki kuvvetin birimi nedir? Onu da sizden alalım gülümseten soru olarak. Evet, kuvvet birimi diyelim. Gülümseten soru olarak yorumlarda cevabınızı bekliyoruz. Dünya üzerindeki enerjilerin temel kaynağı arkadaşlar güneştir. Güneş sönse, güneş olmasa dünya üzerinde ne bitkiler yetişir ne diğer canlıların e, hayatı devam edebilir. Bu sebeple güneş e, en temel enerji kaynağıdır diyoruz. Evet, güneştir. Bu sayfamızı da tamamladık ve hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Tabii ki kuvvetle alakalı bir e, sorumuz da var. Bunu hatırlatmamız gerekiyor size. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir düzlemde şekildeki kuvvetlerin etkisinde hareket etmekte olan cisimle ilgili. Bakın çok önemli. Hareket etmekte olan bir cisimle ilgili. Yani durgun değil, hareket halinde. İfadelerinden hangileri doğrudur? Önce e, ne yapmamız gerekiyor? Cismin üzerine etki eden net kuvveti bir bulmamız gerekiyor. Aynı yönlü olan kuvvetler toplanır. Mesela e, sağa doğru yani doğu yönünde olan altı Newton ve üç Newton'luk kuvvetler bakın. Ne olacak? İkisinin toplamından altı artı üç Newton dokuz Newton doğu yönünde kuvvet uygulanıyor. E, sola doğru yani batı yönünde de bir dokuz Newton'luk kuvvet var. Ne oluyor o zaman? Zıt yönlü birbirine eşit büyüklükte kuvvetler toplanırsa bileşke kuvvet arkadaşlar sıfır olmuş olur. Çünkü birbirinden çıkartılır onlar. E, yani yönleri ters olduğu için dokuz eksi dokuz yapacağız. Bileşke kuvvet sıfır olmuş olacak. Yani cisim e, dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altındadır diyebiliriz. Bileşke kuvvet sıfırsa cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altındadır. Eğer sıfırdan farklı olsaydı ne olurdu? O zaman dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde olurdu. Evet, dengelenmemiş kuvvetlerin etkisi altında olurdu. Ama R eşittir sıfır olursa dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altında oluyor. Bileşke kuvvet altı Newton'dur demiş. Hayır arkadaşlar. Çünkü bileşke kuvvetin sıfır olduğunu bulduk. Yani şöyle yapmayın arkadaşlar. Bakın bunlar ikisi cismin sağ tarafından uygulanmış. Yani yönlere dikkat etmeden üç artı dokuz on iki, altı da buradan uygulanmış. on iki eksi altıdan altı Newton'dur demiyoruz. Aman dikkat edin. Ve üçe bakalım. Sabit süratle hareket eder demiş. Hareket halinde ise zaten bu cisim üzerine etki eden bileşke kuvveti sıfırsa bu cisim sabit süratli bir şekilde yoluna devam eder. Diyelim ki beş metre bölü saniye süratle gidiyordu. Bu kuvvetler etki ediyor üzerine. Yine beş metre bölü saniye süratle yoluna devam etmiş olacak. Yani ne hızlanacak ne yavaşlayacak. Cevabımız hangileri doğrudur demiş. bir ve üç diyoruz. C seçeneği olarak cevabımızı vermiş oluyoruz arkadaşlar. Bu arada bizleri Yüzlük Sorular ismiyle Instagram ve Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Paylaşımlarımız oluyor. Yazılı hazırlık, e, bu gördüğünüz kağıtlar ya da içeriklerin fotoğraflarını oralara yüklüyoruz arkadaşlar. Ben e, kendim çıktı alıp dinlerken oralara kendi elimle dolduruyorum, yazıyorum diyen arkadaşlar oluyor. E, gerçekten çok faydalı olabilir. Sizler de bunu yapabilirsiniz. Bizden izin alıp mesela e, bununla alakalı sorabilirsiniz. Bize çok zor bir şey değil. E, elbette bu kağıtları mesela fotoğraf hallerini e, kendiniz e, çıkartıp, öğrenciler bazında söylüyorum tabii ki, e, bu kağıtların çıktılarını alıp videomuzu da izlerken boşlukları kendileri de doldurabilirler. Evet, görseldeki maddelerle ilgili söylenen aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına tik, yanlış olanların başına çarpı koyun demiş. Hemen bakalım. Şimdi burada bir kabın içerisinde sıvı maddeler verilmiş. A ve B sıvıları. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz kabın içerisinde altta kalan sıvının yoğunluğu daha fazla. Yani şöyle yapabiliriz. Yoğunluk karşılaştırması olarak yoğunluk B büyüktür A demem gerekiyor. Çünkü direkt sıvı cisimlerde kabın dibine çökmüş olan daha yoğundur diyorum. Bu kadar. Ama bunlar katı cisimler. Bu sıvıydı. Bunlar katı cisimler arkadaşlar. Bu bitmek üzere. Şununla yazalım. Evet. Burada peki ne yapacağız? Yoğunluğu hesaplarken ne yapıyorduk? Şu formülü kullanıyorduk sanırım. D eşittir M bölü V. D de muzu böl ver. Yani altıncı sınıflarda formülizasyon normalde yoktu. Ama anlatırken mesela ne yapıyoruz? İşte D yerine yoğunluk eşittir kütle bölü hacim diyoruz. Yani burada e, harflerle göstermek daha basit geliyor. Daha kısa olduğu için. Peki burada verilen yani katı cisimlerin kütlesini vermiş bana. Kütle. Hacmini de vermiş. Ne yapacağız? Yoğunluklarını hesaplayabilmek için on beşi beşe böleceğim. Çünkü kütle bölü hacim yapıyorum. on beşi beşe böleceğim. üç gram bölü santimetre küp. Birimleri yazmayı unutmayın lütfen. Burada da aynı şekilde kütle bölü hacim yaparsam on beş bölü ondan üç bölü iki yapar. Sadeleştirirsem beşe bölersem her iki tarafı e, ne oluyor? üç bölü iki gram bölü santimetre küp yapıyor. Yani birinin yoğunluğu üç, birinin yoğunluğu üç bölü iki gram bölü santimetre küp. Hatta üç bölü iki gram bölü santimetre küpü bir buçuk gram bölü santimetre küp olarak da yazabiliriz. Ondalıklı ifade şeklinde.
Görüldüğü üzere bu katı cisimlerde de yoğunluğu büyük olan C cismi olmuş oluyor. C'nin yoğunluğu D'nin yoğunluğundan daha büyük. Birisi üç, birisi üç bölü iki arkadaşlar. Şöyle belirgin yapalım hatta. Hı. Şimdi e, doğru yanlış gibi gideceğiz. A sıvısının yoğunluğu B sıvısının yoğunluğundan büyüktür. Hayır arkadaşlar. Yukarıda kalan değil, kabın dibine çökmüş olan sıvının yani B sıvısının yoğunluğu daha büyüktür. Bu ifade yanlış bir ifade. C ve D cisimlerinin kütleleri aynıdır. Hemen bakalım, kütleler on beş gram. Bu da on beş gram. Evet, kütleler aynı. Hocam şekilleri birbirinden farklı, boyutları farklı olsun. O hacmiyle alakalı. Kütleler ikisinde de on beş gram verildiği için kütleler aynıdır diyoruz. Doğru. D cisminin yoğunluğu C cisminin yoğunluğundan küçüktür. Evet bakın C'nin yoğunluğu D'nin yoğunluğundan daha büyük. Yani şöyle de okuyabiliriz cümleyi. D'nin yoğunluğu C'den küçük mü? Evet küçük. Doğru. B sıvısının tanecikleri arasındaki mesafe A sıvısına göre daha azdır. Şimdi sıvı cisimlerde tanecikler arası mesela e, mesafe ne kadar küçük? Burada mesela B'ye bakalım. Tanecikler arası mesafe böyle ise birbirine daha yakın, yani daha yoğun diyelim, daha sık. Ama A cisminde tanecikler birbirinden biraz daha uzak kalmış. Görüldüğü üzere bakın B cismindeki ya da B sıvısındaki tanecikler arasındaki mesafe A sıvısına göre daha az olduğu için, birbirine daha yakın oldukları için ne olacak? Bu ifade de doğru olmuş olacak. Zaten bu sebeple B cismini oluşturan bakın bu tanecikler ya da o e, sıvı tanecikleri birbirine daha yakın olduğu için daha yoğundur diyoruz. B sıvısı A'dan daha yoğundur diyoruz arkadaşlar. Evet, e, sorularımızı tamamladık. Umarız e, yani çok güzel notlar alırsınız. Bizleri de lütfen aldığınız notlarla mutlu edin. Yorumlar kısmında aldığınız notları paylaşabilirseniz çok memnun oluruz, e, oluruz arkadaşlar. E, yani elimizden geldiğince sınavda da çıkabilecek tarzda sorular hazırlamaya çalıştık sizler için. Ee, İnşallah faydası olur. Bu arada bizlere selam gönderen Mimar Sinan İlköğretim Okulu öğrencileri ve Ladik Ahmet Hüdayi İmam Hatip Ortaokulu öğrencilerine bizler de selam gönderiyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizler de okulunuzun isminin videonun son sayfasında çıkmasını istiyorsanız lütfen okul isminizi de yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.